Pekala şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey. Okay. Tamam, yapacağız. İyi seçim. Ne? Ye? Yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. Üst tane. Tam gereken tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla ya. Aa, come on. Evet kolay dönüyor. Hop işte. Tam büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol her şey tamamdır. Ups sırada ne var? Ya kesinlikle öyle. Tamam sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam o zaman ben de koyacağım. Bir, iki, üç. Kabus. Ya fışkırıyor ve ısırıyor. Tamam neden bu kadar çok döktün çoğunu? Yani. Evet mı kurtarmalıyız. Ne kadar koy, korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık üzülme tatlım. Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet evet oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Yok iyi iş çıkardın Asya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu Donald okay. şeklinde dökelim. Süs içinde en sevdiğim çitosu alacağım. Biraz çekiç işi. ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Hadi. Evet. Güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne. Bunu senden alabilir miyim? Tamam. Al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin. Ama ocak işe yarayacak. Sonra polyoya ihtiyacım var. Pekala peyniri donatlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim. Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. Ee nerede kaldınız? Ya canım ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Galçanınla lezzetli görünüyor. Vay be be içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Peki hala burada ne varmış? Güzellermiş deneyelim. Peki sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlı daha çok seviyorum. Şef sen kazandın. Evet biliyordun zaten. What? Pekala. Sıradaki sandviç. Sorun değil. Birbiri beni Oh, okay. ah, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'ya ihtiyacım var. Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata. Oh, really? Ayrıca kuşağı jelibonlar da eklemeliyim. Sosu unutma. Güzel olacak. Tatlı ve güzel. Hazır. Birazdan şundan ekleyelim. De böyle. Hazır. I've got it. Oh, come on. Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak. Awesome. Harika. Okay. Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım hiç ilginç tamam. değil. Pekala. Ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı. Domates. <laughs> ve şimdi. Sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim <laughs> Fransız <laughs> halyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor blue peyniri. Deniz üzümleriyle harika gidiyor. Bu kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük önlü doyun. Oh, Pekala işte hazır. Çabuz. Yeah. <laughs> oh, Peki ne var? <laughs> hazır mısınız? Var Güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay. Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat. Oh no. Bu daha lezzetli görünüyor deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyük anne hani çok iyi. Tebrikler. Yaşasın. Yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Caesar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne diyor? Hadi başlayalım. Domatesleri küsmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. Bir ve iki. Bir ve iki. Bir ve iki. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabi. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda. Ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Işık bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Ne tamam neyse. Büyük bir şirin galbi bir tüp ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis, okay. of, marul yapraklarını, domatesleri ve tabii ki tavuk. Come on. Bu tür parçalar oldukça uygundur biraz kreker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Bingo. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte. Yine işe yaramıyor. Bingo. Buldum. Ben de harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım. Okay. Marmelat gözüyle süsleyeceğim. Awesome. Marshmallow. Ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim. Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? <laughs> Kit hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet. Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yoş olsun. Evet zafer. <laughs> İlk önce ben döndüreceğim. <laughs> Harika. Bir sürü farklı dondurma. Bu sadece hayal edebildiğiniz bir şey. şimdi döndürme sırası sende. Başın dönüyor galiba. Orada <laughs> ne düştü? Hayır. Suçum neydi? Biberler çok acılar ama. Lezzetli bir pastayı bile tadamayacağım. Awesome. Evet biberli kekin gittikçe daha tehlikeli görünüyor. Ama dondurma pastayı sadece süsleyecek. Çünkü parlak, güzel ve çok lezzetli. Awesome. Pastayı nasıl daha da güzelleştireceğimi biliyorum. En tepeye bir kek inşa edeceğim. Bingo. Dondurmam tam da kovada. Ayrıca pastayı daha da yükseltmek harika olur. Örneğin dondurma toplarının yardımıyla. Vay be awesome. wow. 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 ne kadar uzun. Ne kadar lezzetli olduğunu henüz bilmiyorsun. Şimdi bir parça deneyeceğim ve her şeyi ayrıntılı olarak anlatacağım. Wow. Bu harika. Düşündüğüm awesome. gibi çok lezzetli. Kate, belki sen de oh. denemek oh. istersin. Please. Tabi istiyorum. Okay. İster misin ama almayacaksın. Böyle büyük bir biberli pasta senin. Beklerken neden benim pastama ihtiyacın olsun ki? Hadi başla. Umarım birkaç ısırıktan sonra burada yangın çıkarmam. Bol şans dileyin. <laughs> Ağzım yanıyor korkunç. Bir daha ağzından bir ısırık almayacağım bu gerçek bir işkence. Hayır. Öyle mi? O zaman ceza çarkında başvurmamız gerekecek. Bakalım senin için ne ceza olacak? Tabasco. Yani pastanı daha da acı hale getirmem gerekecek mi? Bu konuda tabasco sosu bana yardımcı olacak. <laughs> ne yapıyorsun? Dur. Şimdi maviden kırmızıya döndü. Ne korkunç. Şimdi kesinlikle yanacağım. Eğer burada bir yangın çıkarsa o senin sorumluluğunda Tom. <laughs> ne kadar acı. Ağzımı bile hissetmiyorum. Ayrıca kulaklarından da buhar çıkıyor. What? Of of sanırım uçtum. <laughs> Nereye? Postayı kim bitirecek? <laughs> Dönüşe göre bu sefer tekerleği kendimiz durdurmamız gerekiyor. Bunu gözlerimiz kapalı iken yapacağım. <gülüyor> <gülüyor> bu da ne böyle? Mayonez ve turşu mu? Şu da yapmayı planlamıyorum ki. Beklemek zorundayız. Kesinlikle şanslı olmalıyım. Hiç değil. Tekrar oynamalıyız. Oh, no. Her şey çok dürüst. Eğer hile yaparsan ceza çarkını almak zorunda kalacağım. Peki hiç kuatam nerede? <laughs> Nutella'ya ve ne ayrılırım. Gördüğüm en yüksek kalori burgeri pişirmem gerekecek. Mayonez çok kötü. Sanki sadece yağdan yapılmış. Ama Nutella süper resmen. Bunu sürekli yerdim. Pastanın üzerine mayonezi nasıl sıkacağım? O kadar kalın ki. Bu onun çok şişman olduğu bir kez daha kanıtlıyor. Awesome. Var bir fikrim. Nutella da çok. Bu yüzden macun yapar kimi yaptığı gibi çalışacağım. Sadece pastayı çikolatalı mı kaynağına doldurmamız gerekiyor. Belki de hayatımın en lezzetli çikolatası budur. Şimdi sadece pastayı pastanın üzerine bir rolo ile dağıtmak kaldı. Böylece eşit derecede lezzetli olacak. Ben de denemeliyim. Oo, şimdi yüzüm tamamen çikolatalı. Ve bu harika. En azından bir lezzetli bir şey deneyeceğim. hala dökülmüyor. Hadi. Nihayet. Ama bu sadece <laughs> iğrenç görünüyor. Bingo. Baştan ama bir şeyler yanlış. Belki <laughs> de yeterince düz değil. Tekrar kontrol etmeliyim. <laughs> bu arada ben de ruloyu ödünç alacağım ve mayonezleri her yere dağıtacağım. Neyin yanlış olduğunu anladım. Yukarıdan biraz daha da şey yapmak gerekiyor. <laughs> bu ne? Bu nereden geldi? Hey. Mayonez mi? Hey, sanırım bunun kimin suçlu olduğunu biliyorum. Pastamı mahvettin. <laughs> Kavanozu neden kullanmıyordun? Beni nasıl rahatsız edeceğini bileceksin. Çıkarmama yardım et. <laughs> Yok fazladan zamanım. Hala pastanın üzerine çikolata koymam gerekiyor. Bu arada bu çok sorumlu bir iş. Mükemmel oldu. Peki ben ne yapacağım bunlarla? Bu artık daha zor. Özellikle elim onun içinde olduğunda. Bak nasıl bir pastam oldu. Çok çikolatalı ve çok büyük. Ben de öyle istiyorum. En azından eve izin verir misin? Ben de sana pastamı ısmarlayacağım. Benim mi? Çok çirkin görünüyor. Hayır benim çikolatalı mücizem bana yeter. Ne kadar mücizli. Millet herkese böyle bir pasta denememizi tavsiye ederim. Bu tarif edilemez bir his. Ben de denemek istiyorum. Sanırım hmm. bu kadar heyecanlanmayacağım. Yüzünü görmeliydin. Her pastam var. Ya. Ya. Bu sefer bana ne düşecek? Vay canına pamuk şeker. Harika. Umarım benim için de lezzetli bir şeyler olur. Of ya sadece küçük mumlar. Bunlar yemen gereken mumlar. Buna bakıp çok göreceğim. Ama benim bir sürü pamuk şekerim var. Sadece yemek yemek kalmaz. Aynı zamanda odan gerçek bıyıklar da yapabiliriz. E sadece bıyık değil. Sakal da. Şimdi ben korsanım. Yine pamuk şeker harika bir şey. Lezzetli ve çok kullanışlı. Haklısın. Ayrıca ben de pamuk şeker istiyorum. Umarım senin için sakıncası yok. Gerçekten çok lezzetli. Lezzetli mi? Bunu nasıl göretirsin? Tüm pamuğumu geri ver. Onu dokunmana izin vermedim. Hey! Şu an pastayı süsleyeceğim. Her milimetre pamuk günü benim için çok önemli. Ve pamuktan çok güzel figürler yapabilirsiniz, tofşanlar ve hatta bir ördük bile. <laughs> lezzetli bir büyük pastamda çok havalı görünecekler. Şimdi bu mucizeyi deneme zamanı. Çok lezzetli düşündüğüm gibi. Mumlarla yapılan pasta tabii harika da ama nasıl yiyeceğim? Onları sadece üflemem gerekiyor. Ama bu çok havalı görünüyor. İtiraf etmeliyim. Okulsun. Kek harika oldu. Şimdi mumları yakmanın zamanı geldi. Daha da havalı olması için. Şimdi her şeyi havaya uçurabilirsiniz. Bu komik mi? Alarm senin yüzünden çaldı. Şimdi hepimiz ısınacağız. Ben ne yaptım? Hiçbir şey görmüyorum. Aptal Tam bunların hepsi senin yüzünden. Kana! En azından pastanın zarar görmemesi iyi bir şey. Benimki yararlandı. Yine de hala inanılmaz derecede lezzetli. Asa. Benim de deneme zamanım geldi. Tabii ki mama hissediyorum ama pasta hala hari harika. Sevindim. Sanırım hepsini alacağım. Sipariş veriyorum. What? Aa, kapıyı çalıyorlar. Muhtemelen bir paket geldi. Tamam kim var? Aa, kurye merhaba. İşte paketiniz. İyi günler. Aa, kocaman. Pekala hadi açalım. Hadi şu eski şeyi atalım. What? Yardıma ihtiyacı var. Hadi. Bunu birlikte yapalım. Ben de çöple ilgileneceğim. Onu kaldırmamız gerekiyor. Tahtalara ihtiyacımız olacak. Ve bu işte. Okay. Tamam şimdi bunu böyle vuracağım. Profesyonelce yapacağım. Birkaç hareket ve hepsi hazır. Aa, elbise mi ne oldu? Benim pembe güzel elbisem. Toruncaya bayılırım. En sevdiğim renk mavidir. Ve tabii ki duvarları da mavi yapacağım. Bu çok güzel olacak her şeye boyayacağım. Harika. Muhteşem ve ismen. Boyayı da kaldıracağım. Burada yeterince yeşil renk yok. Yeşil duvarlara bayılıyorum. Ve daha parlak şeyler severim. Çok güzel. İşte böyle daha iyi. E, bunu neden yapıyorsun. Pembeyi kesinlikle çok severim. Ama bu duvarları biraz süslemem gerekiyor. İşte baksanıza çok daha güzel oldu. Birazcık tararım. Böyle çok daha iyi olacak. Ve daha dikkatlice. Aa, bir şey de anlıyor. Hmm, güzel turuncu renk muhteşem. Pekala kızlar her şey hazır. Uyuma vakti. Ay çok sert. Başım döndü. Ah, ne yapsam? Ah, bir fikrim var. Biraz egzersiz yapalım. Sopayı da aldın. Peki hala geliyor musunuz? Ne var sende? İşte gelsene üst kata yastıkları koymama yardım et. Neden olmasın ki? Ne yapacağımı biliyorum. Bu yastığı alacağım. Yakala. Harika. Teşekkürler. Evet tam isabet. Ben de bu yastıkları istiyordum. Tamam bir tane daha. Harikadır. Birisi de eksik. İşte burada. Al şunu. Nerede? Yakaladım. Oh, hayır kabul ediyorum. Yanlış yaptım. Ne böyle? Benim biyoloji ders kitabım. Üzgünüm. Lütfen istemedim bu benim suçum değil ama ben şimdi gitsin. Aa, ne oldu bu ne böyle? İlginç bir kutu. Bunu açmam gerekiyor. Ama önce yatağıma koyacağım ki kimse fark etmesin. Orada çok ilginç bir şey var kesin. Vay wow, canına güzellik. Basketbola bayılacağım. Basketbol ve spor benim en sevdiğim şeyler. Bakalım başka ne var? Evet bunu da süsleyebiliriz odamı. Halter mi? Piş. Onsuz ne yaparım? Aa, buldum. Buraya sıcağım ve en sevdiğim bambulları üzerine takacağım. İşte böyle. Ben güçlüyüm. Okay. Çok güzel. <laughs> Uf, odasını ben de istiyorum. Maalesef kutuda ne var? Aa, evet. Kitaplarım için güzel bir raf. Evet, böyle sanat, astronomi ve Japonca ders kitaplarımı buraya koyacağım. Ve tabii ki ampulleri de asacağım. Yoksa nasıl okurum? Karanlıkta okumayı sevmiyorum. ki gözlerim yoruluyor. Aa, en sevdiğim oyuncak. İşte yastıklara ihtiyacım olmalı. Tamamdır. Ve burada coğrafi harita olacak. Onu buraya yapıştıracağım. Muhteşem. Çok iyi. Uyuyabiliriz artık. Güzellik oh, yapmalıyız. Peki ya bende ne var? Tabii ki burada yeterince mücafer yok. Eğlenebilmem için böyle figür şişireceğim. Okay. Ay, ya öldüm nefes alamıyorum. What? Şey, ne yapıyor ya? üzerinde muhteşem pembe flamingo şişirdim. Ayrıca pembe yastık da var. Çok havalı olacak. Başka ne var? <laughs> Lebekler ve parlıyorlar. Müthiş. Ayrıca kalpleri de yapıştıracağım. Çok romantik. Şimdi burası çok eğlenceli, yumuşak ve rahat. Hmm, bakın harika iş çıkardınız. Bakalım yeşil kutunda ne var? Let's genç hmm, bir şey. Hepsini böyle yapıştıracağım. Aa, bunlar da odam için mükemmel. Süper buraya asacağım. Burada raf olmalı. Lav lambası. Harika. Kuyu yeşil yastıklar yatağıma stil katacak. Sadece muhteşem. Ben şeyler yemek istiyorum. Buldum. Sipariş edeceğim tabii ki McDonald's'tan. Yummy. Aa, geldi bile. Çok güzel. Merhaba. Sipariş için teşekkürler. Hoşça kalın. Gideceğim. Sonunda yiyeceğim. Ne var burada? Aa, kiraslı hmm. ve okay. kek. Çok lezzetli bir şeysin yiyeceğim. What? Yeşil benim rengim. Çabuk buraya ver. Tamam de. Uf ya. Okay. Tamam neyse bakalım başka ne var? Hamburger. Mavi pakette. Onu istiyorum. What? Hey, bu benim için. Onu bana ver mavi. Harika. Ay, salatalı çörek en sevdiğim. Tamamdır. Of ya ben ne yiyeceğim? Aa, başka bir hamburger daha var. Harika. <laughs> Ay, görmesin, sessizce yiyeceğim. Hayır. Gördü. <laughs> Al tamamdır. Of kötü işte. <laughs> ne kadar lezzetli. Tam da acıkmıştım. Burada bir şey kaldı mı artık ya? Siparişimden bir şey kalmadı. Nasıl oldu ya böyle? Aa, hadi sallayalım. İşte vay. Peki ne yiyeceğim? Sos mu? Hmm. Dünyadaki en lezzetli yemek değil. Ama neyse tadına bakalım. <laughs> Yani fena okay. değil. Böyle yiyeceğiz işte. Ya yani ne yapacağım? bu değil, bu da değil. Ah, bu ne böyle? Ah, telefonumun şarjı bitmiş. Peki ne yapacağım? Çok sıkıcı. Bunlar ne yapıyor acaba? Hepsi telefonlarında oturuyorlar ya. Of, ben bir şey buldum. Yeşil i̇şte kutuma bakalım. Ha, i̇şte bu. Anlıyorum eğlenceyi. Gerçek havalı televizyon. Radodan azar zor sığdı. Ve de şık Sonya PlayStation'ımı koyacağım. Okay. İşte şimdi oynayabilirim. Hey kızlar. What? Oynamak isteyen var mı? PlayStation'ım var. Okay. Ha, evet ben geliyorum süper. Hadi eğlenelim. Al bu senin için. Harika. Ne oynayacağız? Şimdi seni yeneceğim. Hayır ben seni. Evet bu havalı. Hayır evet. orada neler oluyor? Ben de istiyorum birlikte yapalım. Bakalım Hello. ne varmış orada? Merhaba kızlar. What? Hmm, daha önce gelmeliydiniz. No. No. Oh ya ne yapacağız? <laughs> Aa, benim bir fikrim var. What? Ne demek istiyorsun? Bak elinde ne var? pembe monitör. Ama hepsi bu kadar değil. Sadece ikimiz için güzel bir gözlüklerim var. Ve özel uzaktan kumandalarım. Şimdi inanılmaz derecede eğleneceğiz. Benimle Minecraft oynar mısın? Harika. Süper. Bu PlayStation'dan daha eğlenceli. Pekala. Hadi bakalım. Al kumandayı. Şimdi güzel eğleneceğiz. Vay be bak ellerinde ne var? Minecraft VR oynuyorlar mı? Vay canına ben de istiyorum. Ben de. Hadi bir bakalım. Merhaba kızlar. Ne? Neden bizi rahatsız ediyorsunuz? Bir yere zaten meşguluz. Ne kadar kabalar. Oynamamıza izin vermediler.